Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok şık ve sade, yapımı bir o kadar da kolay, e, kullanışlı bir supla yapımını tüm detaylarıyla ve püf noktalarıyla birlikte göstereceğim. İpimiz yine Moka Yarn'ın pamuk makrome ipi, pembe rengini kullanacağız bu sefer. Tığımız da bence Moka Yarn'ın pamuk makrome iplerinin en uygun tığ kalınlığı olan dört milim tığ kullanacağız. Tabii sizin elinizin sıkılık gevşekliğine göre bu tığ kalınlığını siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Suplamızın yapımına geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Sizlerin beğeni ve yorumları benim her hafta yeni videolar çekmemde gerçekten çok motive edici oluyor. Moral veriyor bana. Bu noktada kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız ve yorum ve beğenilerinizle sayfama, kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Evet, şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. İpimizi buradan çıkarıyoruz. Buradan çıkardığım zaman daha kolaylık oluyor. Örmesi daha kolay oluyor. Fakat buradan çıkarttığımızda ipimiz daha kıvrık oluyor. O nedenle belli bir miktar çıkarttıktan sonra ipimizi düzelterek örmeye başlamanızı öneriyorum. Çünkü o kıvrık ipler modelinizin şık durmamasına sebep oluyor. E, İpinizin düzgün durması için, modelinizin şık durması için buna özen gösterin. E, İpler kalınlaştıkça bu kıvrımların etkisi daha büyüyor ama sonuçta Moka Yarn'ın bu pamuk makrome ipi de çok ince bir ip değil. O nedenle buna dikkat ederseniz sevinirim. Evet, belli bir miktara çıkarttığımız ipi düzelttim. Daha sonra sihirli halkayla başlayacağım. Sihirli halka yapımını bilmeyenler için buraya bir link bırakacağım. Oraya tıklayarak direkt sihirli halkanın yapımını detaylı bir şekilde öğrenebilirler. Şimdi bu şekilde yapıyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. Bu aşamada dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra bu sihirli halkamın içerisine trabzanlarla dolduracağım. Trabzanları ne şekilde yapıyorduk? İlmeğimi, ipimi tığıma doluyordum. Bu boşluğumun içerisinden geçiriyorum. İpimi alıyorum. Tığımda üç tane ilmek oluşuyor. Bu üç ilmeği ikişerli olarak alıyorum. İkisini aldım, ikisini aldım. Evet, trabzan yapmış oldum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar sihirli halkamın içerisine getirip ipimi alıyorum. üç ilmek oluştu. Bu ilmekleri ikişerli olarak alıyorum.
Bu şekilde sihirli halkamı başta yapmış olduğum zincirle beraber on iki tane trabzan yapacağım. Aralarına bir tane zincir ve trabzan. Bir zincir, bir trabzan şeklinde on iki tane trabzan yapacağım. Trabzan yapımını daha detaylı görmek isteyenler, kolay ve düzgün trabzan çekmek istiyorum diyenler için yine yukarıya bir link bırakacağım. Oradan tıklayıp direkt ulaşabilirler. Daha detaylı öğrenebilirler. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tam on iki tane olmuş. Baştaki e, zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. Ve sihirli halkamı kapatıyorum. Sihirli halkamı kapattım. Biraz daha birazdan sıkılayacağım ben. İyice burayı kapatacağım. Şimdi burada dört tane zincir çekmiştik. Bir, ikinci zincirin içinden geçiriyorum. Şurada bir zincir çekmeyi unutmayalım. Bir zincir çektim. İkinci zincirim içerisinden geçirip kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Daha sonra bir sonraki zincirimle yine kaydırma yöntemiyle bu boşluğa geliyorum. Geldim. Bakın. Yani üçüncü zincirime kaydırma yöntemiyle geldim. Daha sonra trabzan örgümüzün yerine geçecek bir örgü öreceğim. Şimdi buradaki boşluğa girip bir ilmek alıp bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Bu aşamada bu benim bir trabzan yerine geçen örgüm oluyor. Daha sonra yine aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Yani bu boşlukta toplam iki tane trabzan olacak. Bir zincir çekiyorum. Yine şuradaki boşluğuma iki trabzan yapıyorum. Yine arada bir zincir çekiyorum. Boşluğuma geliyorum. iki trabzan. Bir zincir, iki trabzan. Bu modelde hep aradaki boşluklara trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Burada da şurayı birleştirdiğim zaman hiç belli olmayacak. Bu teknik gerçekten de güzel. Buraya birleştirdiğimiz zaman zincir yerine sanki trabzanmış gibi bir görüntü oluşturuyor. Sıramı tamamladıktan sonra bir üst sırayı size göstereceğim.
Evet, sıramın sonuna geldim. Birleştirmesini göstereceğim. Bir tane zincir çekiyorum burada da. Şimdi bakın buradaki trabzanımın neresinden birleştireceğim? Bu önemli. Şimdi burada bir sık iğne yapmıştık, bir zincir çekmiştik. Buradaki zincirin içerisinden geçiyorum ama nasıl geçireceğim? Buradaki ilk ilmeğini alıyorum öncelikle. Bakın şu ilmeği aldım ama şuradaki aradan geçiriyorum. Tekrar gösteriyorum. Bu ilmeği alıyorum ve şuradaki örgünün arasından geçiriyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şimdi şuradaki boşluğa geçeceğim. Bakın şurada trabzanımın ilmeği var. Onu da kaydırıyorum. Kaydırdım. Şimdi şuradaki zincirimin ilmeğine tekrar kaydırma yöntemiyle geliyorum. Bakın böyle. Şimdi yine trabzan yerine geçecek örgümü yapacağım. Bu boşluğun içinden geçiriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra buraya iki tane daha trabzan yapıyorum. Toplam üç tane trabzan olmuş olacak. bir, iki, üç yaptım. Yine aralarda bir zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. üç trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Sıramın sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Yine birleştirmeyi göstereceğim size. İlk trabzanım olan şu örgüme birleştireceğim. Sık iğne yapmıştık, bir zincir çekmiştik. O bir zincir çektiğimiz ilmekten geçiriyoruz. Bu ilk ilmeğini alıyoruz ve şu örgünün arasından geçiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Daha sonra şuradaki boşluğuma geleceğim. O boşluğa gelmek için de buradaki ilmeklerden kaydırma yöntemiyle ilerleyeceğim. Ve boşluğa gelirken buradaki ilmeğime yine tek zincir çektiğim ilmeğime geliyorum. Daha sonra yine bir trabzan yerine geçecek örgümü yapıyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Bu benim bir trabzan oldu. Şimdi bir tane daha yanına bir trabzan yapacağım. Bir zincir çekeceğim. Aynı boşluğa iki trabzan daha yapacağım.
Bir zincir çekeceğim. Yine bu boşluğuma da iki trabzan, bir zincir, iki trabzan yapıyorum. Arada yine bir zincir çekiyorum. Yine iki trabzan, bir, iki. Bir tane zincir çektim. Tekrar iki trabzan. Bu sıramda bu şekilde ilerleyecek. iki trabzan, bir zincir, iki trabzan. Bu aralarda da birer tane zincir çekiyoruz. Yani iki trabzan, bir zincir, iki trabzan, bir zincir şekilde bütün sırayı tamamlıyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Bu ilk trabzanla birleştireceğim. Bir sık iğne, bir zincir yapmıştım. O zincirimin ilk ilmeğini alıyorum. Daha sonra şuradaki arada boşluktan geçiriyorum. Daha sonra kaydırma yöntemiyle birleştirmiş oluyorum. Şimdi bu boşluklara geçeceğim. Bu boşlukların her birini dolduracağım. Yine boşluklara geçerken buradaki trabzanımın ilmeğine kaydırıyorum. Ve şuradaki zincirimin ilmeğine kaydırıyorum. Evet. Daha sonra bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek ilk trabzanımı yapmış oluyorum. İkinci trabzanımı yapacağım. Bir zincir çekeceğim. Daha sonra şu boşluğa geliyorum. İki trabzan yapacağım. Bir zincir çekeceğim. Buradaki boşluğa yapıyorum. İki trabzan, bir zincir. İki trabzan, bir zincir şekilde bütün sırayı tamamlayacağım. Önceden oluşturduğumuz boşluklara da aynı şekilde iki trabzan yapıyoruz. Şuralara. Bir önceki sıradaki tüm boşluklara iki trabzan, bir zincir yapacağız. Evet, sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Bu birleştirmelerdeki bu bir zinciri unutmayın. Direkt birleştirmeyin burada. İki trabzan yaptım ve bir zincirle birleştireceğim. Şimdi trabzan yerine geçen örgümle birleştiriyorum. Bakın buradaki birinci değil ikinci ilmekten, yani zincirimizin ilmeğinden geçiriyorum ve şuradaki boşluktan geçirerek kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Daha sonra yine trabzanım ilmeğiyle birleştiriyorum, kaydırıyorum. Bir de bu boşluğuma gelmek için ben buradaki zincirimin ilmeğiyle birleştirdim. Şimdi trabzanımı yapacağım.
Boşluğumdan geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu benim bir trabzanım oluyor. Buraya iki tane daha yapıp toplam üç trabzan yapacağım. Bu sırada bir zincir çekiyorum. üç trabzan yapıyorum. iki, üç. Bir zincir çekiyorum. üç trabzan. Aralarda bu modelde hep bir zincir çekiyoruz. O noktada acaba kaç tane zincir çekecektim diye düşünmeyin. Hep bir zincir çekiyoruz. O zincir sayısı hiç değişmiyor. Evet, bu şekilde bu sıramı tamamlıyorum. Bir sonraki sıramı da aynen bu şekilde yapacağım. Ama size yine de göstereceğim. Sıramı tamamlayıp tekrar sizinle olacağım. Evet, sıramın sonuna geldim. Bir önceki sırada söylediğim gibi bu sıramı da yine aynı şekilde devam edeceğiz. Yani üç trabzan bir zincir, üç trabzan bir şekl-, e, zincir şeklinde yapacağız. Birleştiriyorum. Daha sonra şu boşluğa gelmek için kaydırma yöntemiyle bu ilmeklerimin üzerinden geçiyorum. Buradaki ilmeğimden de geçiyorum. Daha sonra boşluğuma bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım olmuş oluyor. Daha sonra iki trabzan daha yapacağım. Toplam üç trabzan olacak. Bir zincir çekeceğim. üç trabzan, bir zincir, üç trabzan, bir zincir şeklinde devam edeceğim. Yani bir önceki sıramızın aynısı gibi sıramızı tamamlayıp tekrar bir sonraki sırayı sizlerle paylaşacağım. Sıramın sonuna geldim, birleştiriyorum. Yine ilk trabzanımda şuradaki zincirimle birleştiriyorum. Bir sık iğne bir zincir yapmıştım. O ilk ilmeğiyle bu şekilde ve şuradaki boşluktan geçiriyorum. Kaydırma yöntemiyle bu şekilde birleştirdim. Şimdi şuradaki boşluğuma geleceğim. Buradaki ilmeklere kaydırma yöntemine geçiyorum. Buradakini de bu şekilde kaydırma yöntemiyle bu boşluğa geçeceğim. Şuradaki ilk ilmeği almaya özen gösterelim. Kaydırdım. Daha sonra boşluğuma bir sık iğne bir zincir yaparak ilk trabzanımı yapmış oldum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa iki trabzan daha yapacağım.
Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa yine iki trabzan, iki, bir zincir, iki trabzan yapacağım. Bir zincir, aynı boşluğa iki trabzan. Bir zincir çekiyorum. Yine iki trabzan. Bir önceki sıralarda yapmıştık yine buna benzer. iki zin, iki trabzan, bir zincir, iki trabzan şeklinde yine aynı şekilde yapacağız sıranın sonuna kadar. Bakın böyle bir görüntü olacak. Burada arttırma yapmış oluyoruz. Sıramın sonuna geldiğim zaman tekrar bir sırayı sizinle paylaşacağım. Evet, sıramızın sonuna geldik. Birleştiriyoruz. Buradaki zincirimi ilk ilmeğinden ve aradan geçirip kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Yine boşluğuma geçmek için buradaki ilmeklerden kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Daha sonra bu boşluklarımın her birine iki tane trabzan yapacağım. İlk trabzanımızı bu şekilde yapıyorduk. Bir sık iğne, bir zincir. Daha sonra normal trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir. Şuradaki boşluğuma iki trabzan, bir zincir, bir zincir. Bu şekilde bu kısmı tamamen iki trabzan bir zincir şekilde bitiriyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum arada. Buraya kadar geldim. Bir sık iğne, bir zincir yaptım. İlk trabzanımı yapmış oldum. Şimdi ikinci trabzanımı yaptım. İki tane trabzan yapmış oldum. Arada bir zincir çekip iki trabzan yapıyorum. Bir önceki sırada olduğu gibi bir zincir, iki trabzan, bir zincir, iki trabzan şeklinde bu sıramı da tamamlayacağım. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum.
Evet, sıramızın sonuna geldik. Birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Kaydırma yöntemiyle şu orta kısma geliyorum. İlk trabzanımı yapacağım. Sık iğne ve bir zincirle. Daha sonra bu boşluğa iki tane daha trabzan yaparak toplam üç tane trabzanla doldurmuş olacağım. Bir zincir çekiyorum. Yine bu boşlukları üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, üç trabzan şeklinde sıramın sonuna kadar ilerliyorum. Sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle orta kısma geliyorum. İlk trabzanımı yapıyorum. Bu bölümde de, bu sırada da yine üç trabzan bir zincir şeklinde yapacağız. üç tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine üç tane yapacağım. Bir önceki sıramın aynısı gibi yapıp tamamlayacağım bu sırayı. O yüzden hızlı geçiyorum burayı. Evet, bu sırada aynı üç trabzan bir zincir, bu sırada üç trabzan bir şeklinde bir zincir şeklinde bitireceğiz. Evet, sıramın sonuna geldim. Bu aşamada artık kenar modelimizi yapacağız. Şimdi burada bir zincirimizi çektik. İpimi tığıma doluyorum ve buradaki ilk trabzanımı ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde. İpimi aldım. Bu üçünü aynı anda çekiyorum. Bunu yapmamamın sebebi, bakın burada bir zincir, burada da bir örgü oluşturdum ve ben tam orta kısmında yer alıyorum şu an. Yani e, buradaki boşluğumun tam ortasına yer alıyorum. Şimdi altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Boşluğuma sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Boşluğumu sık iğne.
altı zincir, boşlukları sık iğne. Bu şekilde tüm sıramı dolaşıyorum. Şimdi son sıramızı yapacağız. Şimdi bakın altı zincir çektik, sık iğne yaptık. Burada iki tane zincir çekiyorum son kısımda. Tığıma ipimi doluyorum ve buradaki ilmeğime sık iğne yaptım. Yani yalancı trabzan yaptığım ilmeğime geçiriyorum. Yine burada da yine yalancı trabzan yapacağım. Yani hepsini aynı anda alacağım. Bu şekilde olacak. Şimdi bu boşluklarımı on tane trabzana dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu şekilde on tane olacak. Sayalım tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şunu saymıyorsunuz. Bu yalancı trabzanı saymıyorsunuz. Bu birleştirmek amaçlı e, yaptık. Şuradaki zincirin yerine geçti bu. Ondan sonra on tane trabzan yaptık. Şimdi buradaki boşlukta sık iğne yaparak birleştirdim. Şimdi yine diğer boşluğumu on tane trabzanla dolduruyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve buradaki boşluğumu sık iğne yapıyorum. Bu şekilde olacak. Tüm sırayı bu şekilde buraya trabzanlar doluyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. Buraya on tane trabzan doluyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tüm sırayı bitireceğim ve bitişini göstereceğim sizlere. Evet, son sıramın da sonuna geldik. Birleştirmesini göstereceğim. on tane trabzanımı yaptım ve burayla birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Daha sonra ilmeğimi biraz çekiyorum. Yandan, yandaki ilmeğin içerisinden geçiyorum. Arkaya ilmeğimi geçireceğim bu şekilde. Arkadaki ilmeğime tığımı geçirdim. İyice sıkılayıp iki tane zincir çekiyorum. Ve ipimi kesiyorum.
İlmeğimi çıkarttım, iyice sıkıladım. Bunu arkadan yok edeceğim. Daha ince bir tığ yardımıyla buradaki ilmeklerimin arasından, örgümün arasından geçireceğim. Evet, buraya geçirdim. Buradan ucunu keseceğim. Buraya isterseniz dikebilirsiniz, isterseniz silikonlayabilirsiniz. Ben silikonluyorum bu kısmı. Yine orta kısımdaki e, bunu da e, iyice şöyle sıkılayıp buradaki ilmeklerin arasından geçirip istediğiniz yere kadar, belli yere kadar getirdikten sonra e, silikonlayıp veya dikebilirsiniz. Suplamız tamamlandı. Bu aşamadan sonra arkadan buharlı ütüyle ütü yapmanızı öneriyorum. Pamuklu makromelerde mutlaka arkadan ütü yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonrasında ben de ütü yaptıktan sonra tabaktaki duruşunu size göstereceğim. Bitmiş halini daha net bir şekilde fotoğraflayabileceğim. Evet, suplamız tamamlandı. Ben arka taraftan da ütüledim. Bakın kalıp gibi oldu. Çok güzel oldu. Şimdi e, iki yüz elli gramlık Moka Yarn'ın pamuk makrome ipinden şu kadarlık bir ip kaldı. Bunu bir ölçelim ne kadarmış. altmış bir gramlık bir şey kalmış. Yani yüz doksan gram harcamışız. Ee, bizim altı tane supla yapabilmemiz için altı tane iki yüz elli gram e, Moka Yarn'ın pamuk makrome ipini almamız gerekiyor. E, bu kırk santim civarında oldu. Siz otuz sekiz santim yapmak isterseniz buralardan e, eksiltebilirsiniz. Daha küçük yapmak isterseniz sadece sıra sayını eksiltmeniz yeterli. Bu uç kısmı zaten çok kolay bir şekilde ilerliyor. Evet, servis tabağına nasıl, ne şekilde durduğunu da göstermek istedim. Dediğim gibi yani sonuçta model şu kısımda olduğu için iki sıra da örmeyebilirsiniz. otuz altı otuz sekiz santim civarında yapmak için bu şekilde eksilterek yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde peçetelik yapabilirsiniz yanına. Çok güzel. Bunun yapım videosu YouTube kanalımda var. Buraya link ekleyeceğim. Oradan direkt ulaşabilirsiniz.
Umarım faydalı olmuştur. Tüm örgü sevenlere kolaylıklar diliyorum. Sorularınızı, isteklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.